Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün yanımızda Heisenberg YKS kanalının sahibi Cem var. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk kanka. Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sen nasılsın kanka?
İyiyim, teşekkür ederim. Zaten bu soru cevap serimizin ikinci videosu.
Aynen. Birinci video zaten benim kanalımda. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz.
Evet, zaten etiketten de ulaşabilirsiniz.
Aynen. Bu videoda ise benim videomun altına yazdığınız yorumlarla sorularınızı cevaplıyor olacağız. Mustafa soracak, ben soracağım. Artık ortak bir şekilde cevaplayacağız.
Aynen, hem goy goy ama gerçekten çok verimli, önemli konuları da konuşuyor olacağız.
Aynen.
O zaman ilk bir tyt ayt dengesiyle bu aralar nasıl olmalı sence Cem?
Kanka zaten okullar açıldı biliyorsun. Halihazırda okullar açılmışken. 12. sınıflar için tyt temeli zayıfsa, hani yazın TYT'ye tam zaman ayıramadıysa, tam verimli bir çalışma sergileyemediyse bence %60 tyt, %40 ayt olması lazım. Ama yazın biraz daha bir kademeye ulaşmış, %60'ını bitirmiş. Hani şu anda 60 netlerde, 70 netlerde olanlar için %60 ayt, %40 tyt olabilir. Zaten mezunlar için bu şey yine aynı. %60 ayt, %40 tyt olacak. Çünkü geçen seneden bir temelleri vardı. Yazın da zaten bir çalışma yapmıştır elbet. Sence nasıl olmalı bu?
Ya bence de tyt temelinizle alakalı bir durum. Ona göre %60'a %40 ama yani tyt temelinizi ise AYT'ye daha fazla odaklanmanız gerekiyor.
Aynen. Bence de.
Ama bunun yanında bir sorum daha olacak Cem.
Aynen kanka.
Çalışma arkadaşı mevzusu. Çalışma arkadaşı arayanlar oluyor. İşte Telegram'dan, buradan, şuradan.
Discord'dan falan giriyorlar.
Discord'dan falan arayanlar oluyor.
Ya belki Discord'dakiler güzel olabilir. Hani birilerinin karşısında ders çalışmak kameralı bir şekilde olabilir ama mesela kütüphane arkadaşı ya study buddy falan çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte hadi bir sigaraya çıkalım, hadi bir mola verelim. Daha Pomodoro'su bitmemiş, 50 dakikada olmamış. Ya her yarım saatte bir ders dışarı çıkıyor. Çıkışta bir şeyler yapalım. Hadi bir yemeğe gidelim. Hadi bir kahve içelim. Bak bir yemek yiyelim, gelelim oturalım. Yemek yedikten sonra sohbet dönüyor. Uzuyor. 2 saat, 3 saat sürüyor. Bence sınav senesi komple yalnız geçirilmeli. Geçen videoda da bahsettik. Hani doğru, aynen doğru sevgili bulamıyorsan olmayacak kardeşim zaten.
Sevgili mevzusu aslında. Ya yine doğru çalışma arkadaşı da aslında olabilir. Mesela o da 10 saat çalışıyor, sen de 10 saat çalışıyorsun. Arada 10 dakikalık molada birbirinizi motive edip çat diye derse giriyorsunuz.
Aynen, kafadan kırık biriyse olur zaten.
Aynen. Kafası kırık biri değilse, sizi de hatta olumsuz etkiliyorsa ya da siz onu olumsuz etkileyebilirsiniz.
Aynen.
O yüzden biraz daha bireysellik her zaman önemli.
Bence de, bence de.
Ya zaten hayatınız ilerledikçe de biraz daha bu noktaya geliyor. En verimlinin bu olduğunu fark ediyorsunuz.
Aynen kanka. Herkes şimdi mesela 12. sınıfa geçti. AYT matematik konularında nasıl ilerlememiz gerektiğini soruyor. Yani hızlı bir şekilde net arttırmak mümkün mü AYT matematikte?
AYT matematikte kesinlikle mümkün arkadaşlar. Çünkü logaritma dizilerle başlayan, sonra trigonometrinin ikinci kısmı limit, türev, integral diye devam ediyor ama logaritma diziler biraz daha 11. sınıf temelinden bağımsız konular.
Aynen.
O yüzden onları güzel bir şekilde öğrenmeniz lazım ve ben ilk defa logaritma ile karşılaştığımda korkmuştum. O yüzden bir fasikül almıştım. Hemen bir fasikül alın.
Yani fasikül size daha iyi öğretecek. Sonrasında arkadaşlar logaritma aslında çok kolay bir konu.
Evet.
Birkaç kuralı var. Hop oradan atlıyor, buradan zıplıyor. Hani çok bir şey yok.
Ama çok kolay diye de
Çok kolay da değil yani. Çünkü ilk defa gördüğün için biraz zor gelecek.
son yani soru tiplerini falan atlıyorlar. Bu sene 2024 logaritma sorusunu gördük yani.
Evet. Evet, bayağı zordu.
Aynen zorlamışlardı. Yani soru atlamadan bir kaynaktan veya iki kaynaktan temizledikten sonra gönül rahatlığıyla logaritmayı denemelerle halledebilirler bence.
Evet, bir de bence zor kaynak kesimi görmeniz lazım. Çünkü bak bu sene logaritmadan zorladılar. Hangi sene hangi konudan zorlayacaklarını bilmiyoruz. O yüzden her konuda zora bir adapte olmamız lazım.
Evet. Evet, bu noktada hani zor kaynaklar tercih edilebilir yani. Yapabileceğiniz en doğru çalışmalardan biri bu olur yani.
Evet, peki günde kaç saat uyumalısın?
Kanka ben kendi senemde açık konuşayım. İşte millet 7 saat 8 saat uyuyor da ben saat 12-1 gibi yatıyordum. 5-6 gibi kalkıyordum. Ya 5 saat falan yatıyordum ben.
Arada power nap yapıyor muydun? Hiç böyle çok yorulduğunda uyuyor muydun?
Ya ya ama şimdi şöyle bir şey var. Yani son aylarda mesela full evde çalışıyordum ya. 3 saat çalışıyorum, 2 saat uyuyorum. Ya 24 saat ben geçiriyordum. Hani devamlı uyuduğum bir şeyden.
Full çalışmaca, uyumaca.
Aynen abi, mesela 3 saat ders çalışıyorum, yemek yiyorum, uyuyorum, kalkıyorum, 3 saat çalışıyorum, uyuyorum, 2 saat falan. Hani gün içerisinde sürekli uyuyup sürekli ders çalışıyorum. Dışarı falan çıkmıyordum. Haftanın bir günü kendime ayırıyordum.
Ben de tam tersiydi. Ben 8 saat uyuyordum. Sonra hiç uyumuyordum. Ama mesela okul artı dershaneye gittim. Yani ben pandemide derece yaptım. Pandemiden sonra full evde çalışmaya başladım. Ki en verimlisi bence ev arkadaşlar. Her zaman bunu söylerim.
Evet.
Ve okul ve dershaneye gittiğimde benim mecbur sabah erken kalkmam veya gece geç yatmam lazım. O zamanlar ben de az uyuyordum.
Aynen.
Ve az uyuduğumda bazen çok ihtiyacım olduğunda boş derslerde ya da teneffüste falan kafayı koyuyordum. Bir ufak bir kahve, 15 dakika uyumaca, hop kalktığımda dincim falan. Bu tarz dinlenme yöntemlerini de kullanabilirsiniz.
Aynen bunları araştırabilirsiniz zaten. Kanka peki dinlenme dedik, yorgunluk dedik, boş günde. Boş günde ne yapsınlar? Verimli bir dinlenme günü nasıl geçiyor yani senin için?
Ben bu arada çok fazla dinlenmedim çünkü çok fazla konu eksiğim vardı ama dinlendiğim günlerde yaptığım şeyler bazen çok çalıştım, böyle kafam patlayacak gibi olduğunda bazen bir oturup bir film izliyordum. Bir de uzun süredir görüşmediğim arkadaşlarımla görüşüyordum çünkü o birbirimizi destekliyorduk zaten. Benim arkadaşlarım da zaten hedefine kilitlenen arkadaşlardı.
Aynen.
O yüzden arada bir etkinliklere gidiyordum ve ya bu sınav sesi de çok nadir oluyordu bu arada. O dinlenme günlerini biraz daha arkadaşlarım, film izlemece.
Aynen.
Ama böyle hani çok yoğun çalıştığım günlerde de aralardaki dinlenmeler çok önemliydi benim.
Ya ben dinlenme günlerinde insanlarla buluşmak beni çok yoruyordu. Ya bir yere git, eğer hani bir arabanız bir taşımanız yoksa toplu taşıma beni oradan oraya gidiyoruz, oradan oraya gidiyoruz, yoruluyoruz. Ben biraz da evde takılmayı seviyordum. Oyun bağımlısı biriydim. LoL oynuyordum.
<laughs> Ben bilgisayarı kaldırmıştım sınav sırasında.
LoL videosu izliyordum, oyun oynuyordum. Ya ben oynuyordum yani LoL'süz bir hayat yok. Ya zaten LoL bırakılmaz, ara verilir zaten. LoL'cu erkekler bilir, yorumlara yazar şimdi.
<laughs> LOLcu motivasyon.
Aynen LoL'cu motivasyon diye bir şey var abi. O sinirini chatten atacaksın yani. Onun haricinde mesela Bir deneme analizi yapıyordum. Genel o hafta çözdüğüm denemenin bir analizini yapıyordum. Bir de haftalık programımı yapıyordum. Ondan sonrası yatıyordum ya. Öyle çok dışarıda buluşabilen bir çocuk değildim sınav senesinde.
Evet. Ya dinlenme günleri ufak da olsa bir haftalık tekrar deneme analizleri, o hafta işlediğin konuların tekrarını yapıp hop dinlenmece.
Aynen aynen. Vücudu soğutup devam etmektir yani.
Aynen. Ki spora da gidilebilir. Ben gidemedim sınav senesi. Zordu çünkü yani. Hem okul hem dershane. Sonra pandemide de zaten spora gidemezdim.
Ya spor bence mezunların yapabileceği bir şey.
Mezunlar mesela 10 saat çalıştın, akşam da spora gittin ya şey makine gibi hissediyorsun. Her gün inanılmaz disiplinli mükemmel bir insanım falan diyorsun kendine.
Abi çok iyi oluyor. Ben sabah gitmeyi tercih ediyordum. Çünkü akşam biraz daha dolu olduğu için dolu spor salonu beni biraz şey yapıyor abi. Herkes bir aradan bir adam çıkıyor. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun diyor falan geliyor.
Evet.
Ya da kaç set kaldı falan onlar beni tilt ediyordu. Kişinin yine kişiye bağlı. Kişiye bağlı nasıl gidebileceğini tercih edebilirler yani.
Peki bak mükemmel bir soruyla geliyorum. Sınav senesinde bu senin de kanalına sürekli yorum geliyordur. Bizim kanalda sürekli yorum geliyor. Başaracak mıyım? Yetiştirecek miyim?
Abi yetişecek mi ya?
40 netten 100 nete çıkacak mıyım?
Abi sınava kadar abi şimdi bunu sormak yerine her tarafa yazıyor. Ona yazıyor, buna yazıyor, matematikçisine, Türkçesine, herkese yazıyor. Yani sormak haricinde hiçbir şey yapmıyor adam ya. Ya bir otur, bir çalış.
Stresinde boğuluyor yani.
Aynen abi. Ya bir çalışsa zaten hallettiğini görecek zaten. Bak 3,5 ay kala videolar çekmiştim geçen sene.
Evet.
3,5 ay kala gerçekten çok büyük başarılar yapılabiliyor. Yani 4 ay kala mesela sıfırdan AYT bitirilebiliyor yani.
Evet ben mesela onların örneklerinden biriyim.
Aynen örneklerinden birisin abi yani. Şu pandemi geldikten sonra sen nasıl asıldığını sen biliyorsun yani.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Hani şu anda mesela kimse 12 saat çalışmak zorunda değil.
Evet.
Yani 8-10 saatlerle düzenli bir şekilde aynen halledilebilecek bir şey ama mesela şu anda 6 saat, 8 saat, 10 saat çalışmadığı için sınava 3 ay kala 12 saat çalışmak zorunda kalıyor ve 12 saat çalışmak gerçekten çok zor bir şey yani.
Ya ihtiyaca göre aslında. Çok zor bir şey. Ben 12 saat çalıştım şahsen son 2-3 ay.
Öyle, abi ama 12 saat
Çünkü zorundaydım ben. Benim AYT olduğu gibi duruyordu.
ama şimdi mesela 12 saat çalışmak da böyle ha deyip 12 saat çalışılabilecek bir şey değil yani.
Evet. Ya ben bu konuda şöyle düşünüyorum.
Ya
Şimdi arkadaşlar herkesin başladığı yol yani temeli, anlama kabiliyeti aynı değil.
evet.
O yüzden bazılarınız bir video izlediğinde direkt anlıyor olabilir. Bazılarınız bazı konuları 3 videoyla, 2 soru çözüm videosuyla, 3 kaynak yerine 4 kaynakla falan halletmesi gerekiyor.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar siz bir şeyleri yapamadığınızda bu kaygılarınız oluşuyor ve bize bu soruyu soruyorsunuz. Başaracak mıyım, yetişecek mi? Ama hayır, senin biraz daha emek vermen lazım. Ya çünkü bir sıkıntı var, bir hastalık var, onun ilacı da var. Bir tane daha video izlemek gibi ya da daha fazla kaynak çözmek gibi. Yani arkadaşlar biraz daha çözümcül olun. Sorunun büyüklüğünü sürekli bize sorarak veya streslenerek çalışmanızı etkileyecek biçimde yaparak yapmamanız lazım.
Ya koç gerekli mi peki yani? Bu sınav senesinde koçluk Alınmalı mı sence yani?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Eğer çok çalışmayı ve doğru çalışmayı, öğrenmeyi, mantığını bilmeyi biliyorsanız arkadaşlar, yani güzel, verimli bir şekilde çalışabiliyorsanız ve çok güzel çalışabiliyorsanız
Netlerin artıyorsa aslında buradaki en kıstas bu yani.
aynen netlerin artıyorsa, sen bu süreci psikolojik olarak da öğrenmeyi bilmek anlamında da iyi olduğunu düşünüyorsan koçluk almana gerek yok. Ama ben öğrenmeyi bilmiyorum. Ben bazen bir video izliyorum, 3 video izliyorum ama yine de öğrenemiyorum. Ya da kaç kaynak çözdüm, günde 10 saat çalışıyorum, yine de netlerim artmıyor diyorsan demek ki bazı şeyleri yanlış yapıyorsun ve o yanlışları koçlukla düzeltebilirsin.
Evet. Ya buradaki işte en önemli şey bu aslında. Hani netlerim artıyor mu artmıyor mu? Hani gerçekten çalışıyorum. Geçen ay 60 yapıyordum TYT'de. Bir ay gerçekten güzel bir tempoda çalıştım ama 70 oldu yani, ne bileyim 65'te kaldım. Gitmiyor bir şeyler. Burada aslında hani koçluğun yardım alacağı belki çok değil. Belki sene sonuna kadar değil. Sana çalışmayı öğretmesi, program hazırlamayı öğretmesi gerekiyor. Aslında burada yapılan en büyük faktör bu yani.
Evet ya, bu noktada da aslında hani derece öğrencilerinden almanızın ben daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü hani PDR'ci rehber hocalarımız, saygımız sonsuz, derece yapmadı.
O derece yapmadı ki.
Derece yapmadığı için PDR'ci oldu. Ya hayal ederek gitmedi zaten. O yüzden arkadaşlar, hayallerine ulaşan kişilerin bu yolda yaşadığı sıkıntıları siz de şu an yaşıyorsunuz. O sıkıntıları o adam yaşadı, o yüzden size daha iyi yardımcı oluyor.
Aynen, bize mesela geliyor. Sizden neden koçluk alayım? Neden Pedri? O derece yapmadı ki kanka.
Evet.
Ya biz derece yaptık abi. Biz biliyoruz. Bu yoldan biz geçtik. Hani tamam onun bir tecrübesi olabilir. Onun öğrencileri olabilir ama bizim çektiğimiz psikolojiyi bize acı motivasyonlarla ya da ne bileyim bizi moral bozukluğuyla giderebileceği bir şey değil. Biz zaten kötüyüz. Biraz daha kötü etmesi bizim hırsımızı arttırmıyor aslında. Hani herkes için, bazıları için bu ters tepiyor olabilir.
Evet.
Gerçekten bundan güzel etkileniyor olabilir. Ona kötü şeyler söylemek onu motive ediyor olabilir ama bazıları için ve büyük çoğunluk için aslında bu çok yanlış bir şey. Yani zaten aileden çok baskı görüyor. Bir de üzerine YouTube açıyor ya da koçluk öğrencisini diyor. Ya nasıl yapamazsın? Neden bu haldesin? Neden çalışmıyorsun diyor. Ya tamam bak, çalışmamasına kızması okey. Bu güzel bir şey ama yapamaması çözüm aramak yerine neden yapamıyorsun diyor.
Evet.
Adam zaten çözüm arıyor.
Evet yani. Ama biz size 10 tane 10 farklı çözüm önerisiyle geliyoruz. Daha çok zaten derece öğrencileri de çözüm yeteneği, problem çözme yetenekleri daha iyi oluyor.
Ya zaten ortak bir sorun olduğu için, genelinde yüksek sorunların bize geldiği için zaten çözümünü biliyoruz.
Evet.
Hani 10 tane çözüm tekniği olabiliyor ama biz bunu 1-2 tanesini deneyip hızlı bir şekilde yapsa, hepsini denersek zaten çok akıl karışıyor.
Evet.
Çok sıkıntı yaşıyor.
En verimlisini size uygulatıyoruz.
Kanka peki tyt deneme çözüm sıralaması nasıl olmalı?
Sıralaması. Benim için bu Türkçe 40 soruyu ben maksimum çözme sürelerimi de tutuyordum her zaman. Yani Türkçeden maksimum ben 45 dakikada çıkacağım tarzı.
Evet.
Benim 50 dakikaydı bu arada. Ama asıl hedefim 40 dakikada çözmekti.
Evet.
Sonra matematiğin ilk 20 sorusunu maksimum 30 dakikada çıkacaktım ama ben 20 dakikada 25 dakikada çözebiliyordum.
Sonra feni ve sosyali 25 dakikada çözebiliyordum. Çünkü ben 135 dakika olan sınava hazırlandığım için fen sosyali çat çat çözebiliyordum.
<laughs>
Ama onun da maksimumu 30-35 dakikaydı zorluğuna göre.
Evet.
Ve bütün bu maksimumları topladığınızda bile geriye 50 dakika tyt matematiğin son 20 sorusu için kalıyor. Ki ben onları da zaten 1-1,5 dakikada çözebildiğim için benim deli gibi vaktim kalıyordu. Ve kalan vakitte dil bilgisindeki aklımı karıştıran sorulara, paragrafa çok dönmezdim. Paragrafı döndüğümde de yanlış yaparım çünkü ben.
Aynen, daha sıkıntı, kafan karışıyor çünkü.
Aynen. TYT sosyaldeki aklımı karıştıran şeylere dönerdim. TYT matematikte varsa boşum onlara dönerdim. Sonra fendeki şeylere dönerdim ve ben 165 dakikada sınavı aslında bütün önemli şeyleri iki kez baktığım güzel bir şekilde çözmüştüm. Ama tabii ki bunun için çok fazla deneme çözüldü. İlk başta süreleri siz kendi ihtiyacınıza göre belirleyin. Yavaş yavaş kısın.
Aynen. Aslında burada hani deneme yanılmayla hani birkaç kişinin nasıl çözdüğünü dinleyip bir 5 deneme en azından. Bir denemeyle yargılamamak gerekiyor. Benim için de mesela Türkçe, fen, sosyal, matematikti. Yani ben matematiği sona bırakmayı tercih ediyordum. Başlarda matematikle başlıyordum. Sonradan Türkçeyi anlamamaya başladım. Ama matematiği bir şekilde anlıyordum sonuç olarak.
Ya işte bence çözüm sıralarının belli olması lazım.
Evet ama kişiye özel bu zaten.
Sürekli denemesi lazım. Hayır, sebeplerinin belli olması lazım.
Aynen.
Yani mesela ben neden matematiği böldüm ortadan ikiye? Çünkü ben matematik 40 soruyu çözünce çok fazla dikkatsizlik, çok fazla yanlış yapıyordum.
Evet.
O yüzden araya başka dersleri koyunca matematiğin son 20 sorusunu çok verimli çözmeye başladım. Şimdi sen mesela son matematiği sona bırakıyorsun ya.
Aynen 40 soruyu sona bırakıyordum.
Ama bazıları sona bırakamaz, stres oluyordur, yetiştiremeyeceğim, aman ne yapacağım falan. Onlar sona bırakmasın. Türkçeden hemen sonra çözsün.
Evet, böyle insanlar da var.
40 dakika odaklanamayanlar ikiye bölsün, araya feni koysun. Araya feni koyduğunda yine sayısal çok görüyorum. Tam araya sosyali koy. Ya bunların sebeplerini sen analitik düşünme, bunları hallet. Ya derece öğrencileri zaten bunları kendi yaptığı için derece yaptı. Bir noktada biz koştuğumuzda da zaten balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani sen bu sınav anı bile bazen ders değiştirmelerin o anki analitik düşünmenle, o anki problemi çözmenle alakalı olması lazım. O balık tutmayı öğrenmeniz lazım. Yani bizim verdiğimiz koçlukta bile arkadaşlar bir balığı sizin yerinize sürekli tutmaca yok. Balık tutmayı öğretmece var.
Ya sonuçta sınava biz girmeyeceğiz, siz gireceksiniz.
Evet.
Yani bu noktada hani kendiniz bir şeyleri denemeyin ama bir taktiği en azından bir 3-4 deneme, 5 denemeye kadar bir deneyin.
Zaten denemenin amacı o. Sürekli bir sürü senaryoları deneyin. En son en verimlisini devamlı yapın.
Aynen. Ya bunların not tutulması lazım ama işte hani bu taktiği denedim, 5 deneme çözdüm, böyle geldi. Sonra bu taktiği denedim, 5 tane. Ama süre burada aslında önemli. Netler pek değişmez bu şeyde, sıralamada yani.
Evet. Evet. Tam deneme senaryo defteri tutturuyoruz biz zaten.
Aynen abi, çok güzel bir içerik oluyor. Burada yapabileceğiniz en güzel çalışmalardan birisi de bu oluyor aslında.
Evet. Arkadaşlar onun dışında bence çok fazla soru cevapladık. Yine yorumlara sorularınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da yine Heisenberg YKS'de olacak.
Aynen.
Böyle bir orada bir burada böyle gidip geleceğiz.
Takılmalı. Yine videolara devam edeceğiz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hepinize sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.